Evet, bugün size yazlıkta, kendi evimde, kapımda bir çekim yapmak istedim. Şöyle etrafı göstereyim. Şu şekilde hortumlar. Şöyle doğal bir şekilde sağ solu sizlere çekip göstermek istiyorum. Karanlık gözüküyor ama olsun, yine de size şöyle çekeyim. İncir ağacım, İncirleri üzerinde görüyorsunuz. Sonra reçelini yapacağım bunun. Zeytin ağacım küçücük minicik ama yine de üstü dolu zeytin. Bu da zeytin ağaçlarım. Bunlar tut ağacım ama çok güneş vurduğu için size rahat gösteremiyorum. Tut ağacım. Şöyle ufak minik bir yer. Kendimce uğraşıyorum. Ufak ufak. Burada nar ağacım var. Küçük ama yine de narlarım var üzerinde. Şöyle birkaç tane nar ağacı var üzerinde. Hiçbir şekilde yeşillik yetiştiremiyoruz. Çabucak kuruyor. Güzel olmuyor. Şöyle gezeyim. Asmam artık iyice kurudu. Şöyle gezeyim. Şurada küçük bir şeyim var, mandalinam var. Görüyorsunuz ufacık ama üstü dolu. Şöyle geziyorum. Burada yine bir nar ağacım var. Şöyle çevreyi göstermeye çalışayım.
Bu şekilde çok hızlı çevirmeden size göstermeye çalışıyorum. Çok tatlısınız. Şurada maşallah maşallah bin kere maşallah. Bir de maşallah alalım sizlerden. Değil mi? Yürüyerek denize benim gibisi 10 dakikada gidiyorum. Başkası daha hızlı gidebilir ama ben 10 dakikada anca gidiyorum. Gezelim. Evet. Bu kadar yeter.